Elimizde olmayan telefonun videosunu hazırlamak, internetten birkaç görsel paylaşıp, internetten teknik özelliklerini okuyarak size video hazırlamak bugüne kadar yapmadığımız bir şey. Ve bundan sonra da herhalde yapmayacağız. Ne zaman ki işte şu an olduğu gibi telefonları satın alırız, işte o zaman gördüğümüz her şeyi gerçek hayatta, pratik hayatta bize ne veriyor bunları size anlatırız ve videolarımızı hazırlarız. O zaman iyi seyirler.
Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Birkaç gündür yokum çünkü biraz hastayım. Hasta halimle bile gene sizi düşündüm ve gittim işte şu telefonları aldım. Biraz kendimi iyi hissettim ve şu an sizin için bu videoyu çekiyorum. M52 kendi adıma faturalı aldım, yani 0. A52 2-3 günlük bir telefondu. İkinci el satın aldım gene sizin için. Peki neden bu iki telefon? Şu an Samsung tarafında bu iki telefon büyük ihtimalle yok satacak ve insanlar arada kalacak. M52 mi alayım, a52s mi alayım? Hatta şöyle de bir arada kalabilirler. A52s mi alayım, A52 mi alayım? Ama bu videomuzda A52 ve 52S arasındaki farka bakacağız ve 52S ile M52 arasındaki farka bakacağız. Şu iki telefon asıl mesele yani burada. Öncelikle A52'ye bakalım. Zaten ben bunu ikinci el almıştım. Biliyorum içinden neler çıktığını. Şöyle boş bir kutu. Kutunun içinden şöyle bir kutu. Şurada bir sim iğnemiz var. Sim iğnemizi şöyle alayım. Şu kutunun içinde herhangi bir şey yok. Kullanma kılavuzları. Onları da şöyle kenara alıyorum. Şunları da kenara aldım. Telefonumuz şimdilik şöyle bir dursun. Adaptörümüz ve Type-C kulaklığımız diyecektim. Type-C kablomuz. 15 wattlık bir adaptör. Yanılıyor muyum? Bazen yanılıyorum. Alt üst değişik oluyor. Hatalı söylüyorum. Evet, 10 watt var ya da 15 watt var. Yani 15 wattlık bir adaptörümüz mevcut. Ki gelelim telefonumuza. Şu kutuyu da kenara bırakıyorum. Evet, ikinci el aldım ama dediğim gibi 2-3 günlük bir telefondu ve temizdim. Ve telefonumuzun kendisi. Yani dıştan baktığımız zaman aynen A52 gibi bir telefon. Görsel olarak hiç fark yok. Gene plastik kasa, yani plastik bir arka kapak, plastik bir çerçeve. Üzerine aldığımız arkadaşımız sağ olsun ekran koruyucu koymuş. Buradan da ona selam olsun. Muhakkak ki izliyordur. Çünkü onun da kanalda şu an merak ettiği bir telefon var. 10S. 10S ile de bu telefonu karşılaştıracağız. Yeniden ona da selam olsun. Şimdi bu telefonumuz böyle. Hemen sim yuvasına da bir bakalım. Gördüğünüz gibi bir sim buraya, bir sim buraya ya da hafıza kartı buraya takılabiliyor. Ve contayı da görüyorsunuz. Bu telefonda IP67 sertifikası da mevcut. Şimdi bu telefonu hemen kenara koyalım ve M52'ye gelelim. M52'yi sizinle birlikte açmış olacağım. Biraz daha ince bir kutuda geliyor. Şurada koruma bantları vardı. Onları kestim.
Ve şöyle çıkaralım bakalım nelerle çıkacak. Evet, bunda da içinde bir kutu var. Aynen A52s'te olduğu gibi sim iğnemiz mevcut ve kutunun içinden aynen A52s'te olduğu gibi iki adet kağıt çıkıyor. Bunlardan biri kullanma kılavuzu, bir tanesi de işte garanti kartı ile alakalı bir şey. Sim iğnemizi çıkarmıyorum. Şöyle dursun çünkü burada sim iğnemiz halen duruyor. Telefonu şöyle kenara alıyorum. Aynen 52s'te olduğu gibi bir adaptör ve bir Type-C kablomuz çıkıyor. Tabii bunu sıfır aldığımız için böyle ambalajında duruyor. Şöyle dursun. Bakalım bu adaptörümüz kaçlıkmış. Evet, iki adaptörü de yan yana getirdim. Gördüğünüz gibi aynı adaptörler, 15 wattlık bir adaptör çıktı 52'nin içinden. Peki adaptörü de kenara koydum. Kutuyu da kenara koydum ve gelelim 52'ye. Bunu da şöyle ambalajından kurtaracağım. Hemen sim yuvasına bakmak istiyorum. Evet, aynen A52'de olduğu gibi bakın burada sim 1 yuvası ve sim 2 yuvası var ve hafıza kartı yuvası var. Yani ya sim 2'yi takacaksınız ya da hafıza kartı takacaksınız. Ve bunda da contayı görüyorsunuz. Özelliklerde herhangi bir IP sertifikası yok ama conta olduğuna göre herhangi bir suya karşı, en azından su sıçramalarına karşı bir koruma olduğunu görmüş oluyoruz. Evet, telefonumuz bu. Beyaz rengini aldım. Vallahi şöyle söyleyeyim. Fotoğraflarda bakarsanız göreceksiniz arka taraf tırtıllı gibi gözüküyor. Hayır, tırtıllı değil. Ben tırtıllı gelecek sandım ve beyaz aldığım için de biraz mutsuzdum. Ama tırtıllı değilmiş ve beyaz olduğu için şu an çok mutluyum. <laughs> Çok güzel duruyor çünkü. Ve şunu kafadan söyleyeyim, kesinlikle M51'e göre çok daha ince bir telefon. Peki şimdi A52s ve M52, işte zaten aradaki en büyük fark ekran farkı. Zaten buradaki bunu mu alayım bunu mu alayım arasında kalan insanlar için en önemli birinci şey işte bu ekran olmuş olacak. Şimdi gelin şöyle fiziksel olarak bakalım neresinde ne var. Ön taraftan sağ tarafa baktığımızda şöyle yakın çekime girmeye çalışacağım. Düğmeleri göstereyim. Güç açma kapama tuşları ve ses açma kapama tuşları. Fakat M52'deki güç tuşunu görüyorsunuz biraz farklı çünkü parmak izi burada. A52s'te ise ekrandan parmak izi var. Aynı şekilde önden bakıp sol tarafa çevirdiğimizde M52'deki sim kart yuvasını görüyorsunuz. A52s'te başka, yani A52s'te hiçbir şey yok. M52'de de hiçbir şey yok. Sadece bir adet sim yuvası. Üst tarafa geldiğimiz zaman işte A52s'teki sim yuvası üst tarafta ve her iki cihazda da üstte ikinci mikrofon deliği mevcut. Alt tarafa geldiğimizde ise şimdi A52s'te hemen kulaklık girişini görüyorsunuz. M52'de herhangi bir kulaklık girişi yok. A52s bu yönden avantajlı.
Aynı zamanda ana mikrofon delikleri burada. Type-C yuvamız tam ortada ve hoparlör ızgaramız burada. Şimdi hoparlör ızgaramız burada. A52s'te stereo hoparlör var. M52'de mono hoparlör var. Peki A52s'teki stereo hoparlörün sesi nereden çıkıyor? Onu göstereyim. Aslında aynı şey M52'de de olabilirdi ama adamlar yapmamışlar. Bilerek yapmıyorlar işte. Bunu satayım, bunu satmayayım gibi. Yani basit oyunlar ama yapıyorlar. Ahize ızgarası bakın şurada gözüküyor. Hemen şurada incecik bir ızgara ve M52'deki incecik, aslında bundaki daha da inceymiş bir ızgara mevcut. A52s'te stereo hoparlör işte buradan geliyor. Ahize ızgarasından ses çıkıyor. M52'de ne yazık ki yok. Ve ön tarafta ekranı delen kameralar gözüküyor. Arka tarafa geldiğimiz zaman boyut olarak benzemiyor. Yapı olarak da benzemiyor. Bakın M52'deki yapıyı görüyorsunuz. Şöyle parlak plastik bir yapı var ve böyle çizgi çizgi. A52s'te ise görüyorsunuz böyle mat bir yapı var. Keza M52'deki renk olarak baktığımız zaman beyazı var, siyahı var, bir de mavisi var. A52s'te ise siyah, beyaz, mavi ve mor rengi var. Ve arka tarafta kameralarda sadece aslında arkadaki benzer tek şey 3 tane alt alta kamera olması. Ama kameranın olduğu bölge de birbirine benzemiyor. Şöyle bakarsak M52'yi göstermeye çalışayım. 3 tane kamera dizilimi ve flash'ımız burada mevcut. A52s'te ise 3 kameranın yanına bir kamera daha var ve flash'ımız mevcut. Dolayısıyla buradaki kamera kısmı biraz daha, çıkıntısı biraz daha büyük M52'ye göre. Keza şuraya bakarsak buradaki Samsung yazısı, sertifikalar daha fazla belliyken A52s'te bu durum daha az belli. Kamera çıkıntılarına bakacak olursak şöyle göstermeye çalışacağım. İki telefonun da kamera çıkıntısı az. Bakın şöyle yakın çekimde göstereceğim. A52s'teki kamera çıkıntısı budur. M52'deki kamera çıkıntısı da budur. Şöyle parmağımı şuradan çekeyim. M52'deki biraz daha az gibi gözüküyor. Evet, daha az gibi bir durumu var. Durum bu. İsterseniz telefonları açalım ve teknik özellikleriyle devam edelim. Evet dostlar, telefonlarımız açıldı. M52 böyle bir temayla, A52s böyle bir temayla açıldı. Zaten açma hızları falan her şey aynıydı. Yani arada çok büyük bir fark yoktu. Ben sadece şunu göstermek istiyorum. Daha telefonlar açıldığı an fark ettim. Bilmiyorum ekranda fark edebiliyor musunuz? Ben şu an çıplak gözle inanılmaz derecede fark ediyorum. Şu an söylemiyorum ama birazdan söyleyeceğim. Kurulumlar altta devam ediyor. Işık şiddetlerimiz full açık. Ve şurayı göstermek istiyorum. İki telefonumuz da 120 Hz ayarlı. Yani şu an inanılmaz bir fark var. Ben böyle açılı bakıyorum biraz. Biraz da o yüzden farkı çok net görebiliyorum. Siz şu an direkt karşıdan baktığınız için belki göremiyorsunuzdur. Ekran modlarını da göstereyim.
Şöyle söyleyeyim, M52 A52s'e göre daha sarı kalıyor beyazı. A52s'in beyazı çok daha beyaz. Evet, yani beyazda çok büyük fark belli olurken ana ekrana geldiğimiz zaman şu an aynı duvar kağıdını koydum. Arada fark yok gibi duruyorsunuz. Biraz dikkatli bakınca ya diyorsunuz A52s sanki biraz daha parlak gibi. Bu arada A52s 800 nits'e kadar çıkabiliyor. Fakat M52'nin kaç nits'e kadar çıktığını ben şu an GSM Arena'da okuyamadım. Belki 800 nits'ten biraz daha düşük olduğu için daha böyle mat kalıyor gibi bir hali olabilir. Bilemiyorum. Peki böyle bir ön bilgiden sonra, çünkü direkt gözüme çarpmıştı, o yüzden bunu anlatmak istedim. Telefonumuzun A52s'in A52'ye göre olan farklarını anlatmak istiyorum. Şimdi telefonun bütün özellikleri A52 ile aynı. Ekranı, kasası, büyüklüğü, yüksekliği, kalınlığı, ağırlığı, özellikleri. Peki A52 dururken neden ben bunu alayım diyeceksiniz. İşte A52s işlemci tarafında öne geçmiş oluyor A52'ye göre. Bundaki işlemci Snapdragon 778G yani 5G şebekeyi desteklerken A52'deki 720G işlemciydi ve 5G'yi desteklemiyordu. Dolayısıyla bundaki işlemci A52'ye göre daha hızlı. Peki başka fark var mı? Başka hiçbir fark yok. Yani A52 alan bir kişi işlemciden biraz ödün vermiş olacak ve 5G Türkiye'de desteklendiği zaman onu kullanmamış olacak. Yani ilerisi için büyük bir kayıp olabilir ama şu an için çok büyük kayıp değil. Çünkü A52'nin işlemcisi de hayli hayli yeterli bir işlemci. Kameralar, ön kamera, arka kamera, pil yapısı, pil şarj sistemi, yani aklınıza ne gelirse her şey aynı. Sadece işlemciden ve şebekeden kaynaklı bir fark var. Şebekeden kaynaklı fark olduğu için SAR değerlerinde de bir fark var. Onun harici donanım aynen A52 ile aynı. Peki şimdi günümüze gelelim. A52s var ve M52 var. Parmak izini size göstermek istiyorum. Şu an kapattığım için parmak izini gösterebilirim. Bakın bunda ekrandan parmak izi var ve hızımız bu kadar hızlı olamıyor. Biraz basılı tutmak zorundasınız ve açıyor. Peki M52'ye bakalım. M52'de fiziksel bir parmak izi var. İşte fiziksel bir parmak izi ile ekrandan bir parmak izinin hızına bakmış olacağız. Telefonu kapadım ve sadece şu hareketi yapıyorum. Açıldı. Bu kadar. Bir daha deniyorum. Mükemmel. Mükemmel. Mükemmel değil, mükemmel. Bir daha yapıyorum. Bu kadar. İşte fiziksel parmak izi. Hocam üst segmentte parmak izi ekrandan olanlar da hızlı açıyor diyebilirsiniz. Yani sonuçta bu da orta segment bir telefon. Bu da orta segment bir telefon. Fiziksel parmak izi ve ekrandan parmak izi farklarını görmüş olduk. Her şeyden önce A52s'teki parmak izi ve M52'deki parmak izini görmüş olduk.
Gelelim bunların özelliklerine. Şimdi her şeyden önce boyut. Boyut olarak farklılık var. Zaten videonun başında dediğim gibi bu iki telefon arasında kalanlar için en önemli şey şu olacaktır. Boyut. Biraz daha büyük istiyorum. Yok, biraz daha küçük istiyorum. Biraz daha büyük istiyorsanız 164, 76, 7.4 milim ölçülerine sahip M52 alacaksanız, biraz daha küçük istiyorsanız 160, 75 fakat kalınlık 8.4 milimlik bu telefonu alacaksınız. Evet, yükseklik ve genişlik olarak daha küçük ama kalınlık olarak tam 1 milim bundan daha kalın bir telefon. Ve <laughs> sıkı durun, 189 gram bir ağırlığa sahipken 173 gramlık bir ağırlığa sahip M52. Yani boyut olarak bu küçük gibi duruyor ama işte o kalınlık olayı bitirmiş. Her iki telefonda da çift sim ve hafıza kartı yuvası olduğunu gördük. IP67 sertifikası var. Bunda öyle bir sertifika görmedim fakat sim kart slotunda gördük ki orada bir conta var. O conta sayesinde bunda da bir IP sertifikası olabilir. Ekran olarak kağıt üzerinde bunlar aynı ekranlara sahip diyebiliriz. Her ikisi de Super AMOLED ekran, hatta M52 Super AMOLED Plus ekran. Değil mi? Hani bir de Plus'ı var. Plus'ı var ama şimdi beyaza baktığım zaman baya baya A52s'in beyazı beyaz gibi duruyor. Devam edelim. İki telefonda da 120 Hz tazeleme hızı var. Ya yüksek 120 Hz yapıyorsunuz ya da standart yapıyorsunuz. Hani bakın şu an burada adaptif diye bir şey yok. Yani ya 120 Hz'de takılacaksınız ya 60 Hz'de takılacaksınız. Tabii 120 Hz pili biraz daha fazla tüketecektir. Ama ve lakin işte şu hissiyat, pardon, şu hissiyat harika olacak. 800 nits parlaklığa çıkarken bu telefonun kaç nits'e çıktığını bilmiyorum şu an. Ben GSM Arena'ya baktığım için bilmiyorum. Başka bir yerde yazıyor olabilir. Kusuruma bakmayın. Zaten boyutundan mütevellit bunun 6.7 inçlik büyük bir ekranı varken bunda 6.5 inçlik, yani biraz daha mütevazi bir ekranı var. 6.5 de tabii ki birçok insana göre büyük. Birçok insan artık 6 inç istiyor. Birçok insan 6 inçlik telefonlar bekliyor. Yorumlarda bunu çok fazla görüyorum. İki telefonumuzun da ekran çözünürlüğü 1080 piksele 2400 piksel. Tabi bunun boyutu 6.5 inç olduğu için 405 ppi'lik bir yoğunluğa sahipken bu 393 ppi'lik bir yoğunluğa sahip. Bunu zaten gözle göremiyoruz. Her iki telefonumuz da Android 11 ile geliyor. Her iki telefonumuzdaki işlemci 778G 5G şebekeyi destekleyen işlemci, dolayısıyla ikisinin de işlemci gücü aynı ve her iki telefonumuzda da 8 GB RAM ve 128 GB hafızaya sahip. Ve iki telefonda açıldığı zaman bakın M52 27 GB hafıza tüketirken A52s 25 GB hafıza tüketmiş oldu. Şimdi telefonların kamera yapısına geldiğimiz zaman, şimdi iki telefonumuzun da ana kamerası 64 megapiksel f1.8 diyaframa sahip bir kamera. Fakat asıl önemli fark şu: A52s'te OIS varken M52'de OIS yok.
Fotoğraf testlerinde ve video testlerindeki titreşim testlerinde bunları göreceğiz. OIS'li bir telefon, OIS'siz bir telefona göre ne kadar büyük fark atacak bunu görmüş olacağız. Bunda OIS yok ama EIS büyük ihtimalle vardır. GSM Arena'da herhangi bir EIS okumuyorum ama var olduğunu tahmin ediyorum. İkinci kameramız 12 megapiksellik. İkinci kameramız 12 megapiksel f2.2 123 derecelik geniş açı bir kamerası var. Zaten Samsung'un geniş açılarını biliyorsunuz. Bayağı bir geniş açı. Üçüncü kamera 5 megapiksel f2.4 makro çekime sahip bir kamera. Ve dördüncü kameramız M52'de olmayan A52s'te olan 5 megapiksel f2.4 derinlik algılayıcı sensörü olan bir kamera. Yani sadece bokeh efektinde işe yarayan bir kamera. Bakalım bokeh efektinde bokeh efekti olan bir kameralı telefonla bokeh efekti olmayan <laughs> kamerasız bir telefonun bokeh efektindeki farklılıkları neler, bunları da görmüş olacağız. Her iki telefonumuzda da hem ön kamerada hem arka kamerada 4K 30 FPS'e kadar destek varken 1080p 60 FPS'te desteği var. Şu an öz çekim kamerasındayız ve işte video boyutlarımız bunlar. Şu an ana kameraya geçeceğim ve video boyutlarımız işte bunlar. Ve ön kameramızın özellikleri, iki telefonda da 32 megapiksel f2.2 diyaframa sahip bir kamera. Her ne kadar GSM Arena'da 1080p video çekimi var dese de işte görüyoruz. Telefonu ele alıp incelerseniz işte bunlar olur. Kağıt üzerinden inceleme yaparsanız bunları göremezsiniz. 4K 30 FPS olduğunu ben şu an burada net bir şekilde görebiliyorum. Şimdi telefonların ses özelliklerine geldiğimiz zaman A52s'te az önce söylediğim gibi stereo bir hoparlör varken M52'de mono bir hoparlör var. Yani tek hoparlöre iki hoparlör. Halbuki iki hoparlör koyabilirlerdi. İşte bilerek konmamış bir şey yani. Sırf böyle eksik şeylerden dolayı bile M52'nin hiç satmadığını düşünsenize. İnsanların protesto ettiğini, koyabileceğim bir şey niye buna koymadın deyip hiç bu cihazı almadıklarını. Vallahi süper bir hayal yani. Neyse. Bakın stereo hoparlör olduğundan dolayı olsa gerek diyorum. Dolby Atmos burada açılıp kapanırken burada açılıp kapanmıyor. Ama var. Peki ne işe yarıyor bu? Hemen şurada göstermeye çalışacağım. Bakın Dolby Atmos'u buraya koydum. Buna bastığım zaman burada zaten yazıyor. Bu efekt yalnızca, bir daha göstereyim. Bu efekt yalnızca kulaklık ve Bluetooth kulaklık ile çalışır. Yani buradaki Dolby Atmos bundaki gibi aktif olamıyor. Artık ses testinde bakacağız. Mono hoparlör buna karşı ne kadar başarılı olacak ki başarılı olamayacaktır diye düşünüyoruz. Keza burada equalizer ayarları var. İki cihazda da aynı şeylerimiz mevcut. Her iki telefonumuzda Wi-Fi 6.0, Bluetooth 5.0, NFC mevcut. Evet, pil tarafına baktığımız zaman A52s 4500 mAh pilde takılırken M52 5000 mAh pille geliyor. Şimdi A52s evet boyut olarak biraz daha küçük gibi gözükürken kalın bir telefon olduğunu söyledik ve buna rağmen 4500 <laughs> bence kötü. Halbuki M52 biraz daha ince olmasına rağmen 5000 mAh bu telefona sığdırılmış. Gayet güzel olmuş. Yani burada sanki Samsung istese bunu da 5000 yapabilirmiş ama yapmamış ve telefon daha ağır buna göre. Enteresan. Her iki telefonda 25 wattlık hızlı bir şarjla şarj olabiliyor. Fakat gördük ki telefonun kutusundan 25 wattlık adaptörler çıkmadı. 15 wattlık adaptörler çıktı. Durum bu. Ha bir de SAR değerlerinden bahsedeyim. Şimdi Avrupa olarak konuşacağım. Kafaya verdiği SAR değeri A52s'te 88 watt bölü kilogram iken M52'de 79 watt bölü kilogram. Vücuda verdiği A52s'te 0.84 watt bölü kilogram iken M52'de 1.4 watt bölü kilogram. Durum bu. Teknik özellik olarak üzerinden geçtik. Fiziksel olarak baktık. Tabii ki telefonun testleri kanalda gelecek. Testlerde de ben size biraz daha bilgi vermeye çalışacağım. Kamerasıdır, sesidir, ekranıdır vesaire vesaire. Ama ilk izlenim olarak valla arada kaldım ya. Bunu mu alırım, bunu mu alırım? İnanın ben de bilemedim. Çünkü ekran olarak A52s daha güzel gözükürken pil özellikleri olarak M52 daha avantajlı bir havası var ve M52 ekran boyutu biraz daha büyük olduğu için bana daha fazla hitap ediyor. Yani gerçekten ben de arada kalırdım. Artık ilerleyen zamandaki ses testi, kamera testleri bence en önemli ayırt edici özellikler olacak diye düşünüyorum. Durum bu. Umarım yararlı bir içerik olmuştur. Her zamanki gibi sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.